Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hep neydi lan bu? Happy Bird Action oynayacağız. Bu bizim bir tane uçan kuşumuz vardı ya, bu sefer bu da yumurta yumurta çalmaya çalışıyor, onu oynayacağız. Ben onuncu bölüme gelmişim. Ne kadar çok bölüm oynamışım ben, değil mi ya? Bu kadar bölüm çok oynamışım, çok oynamışım. Neyse, böyle beşinci bölümden baştan bu oynayalım. üç yıldız'a geç, geçmişim ama olsun, ben baştan geçmek istiyorum. O ne diyor? Bir şey verecekmiş bana. Aa, beni bir yere yönlendirme. Allah aşkına beni bir yere yönlendirme. Ha. Oyun öyle başlıyormuş, pardon. Şimdi kuşumuzu böyle tutuyoruz. Şu sarı şeyler var ya bak. Şimdi ona çevirdiğim sarı şeyler var ya. Bunlar sektiriyor kuş. Daha hızlı sekmesini sağlıyor. Şöyle bir yapalım. Seksin, yumurtayı alsın. Bir kuşla üç kere zıplama hakkımız var. Abi şu hiçbir işe yaramadı ya. Ha, altından bir tane buz gitmiş. Evet. Tek elle bu bölümü geçtim. Tek aklım var. Şimdi burayı nasıl yapabilirim? Şuradan sektiririm. Aynen. Şuradan şuna sektireyim. Şöyle vursam ona seker mi acaba? Şöyle biraz daha mı dıştan vursam? Şöyle vurayım gitsin. Uçan kuş. Ne düşüyor oğlum havadan? Havadan kafamıza bir şey düşmesin bak. Yok artık. Oo, tamam, oldu oldu. Bu kuş çok tatlı ama değil mi ya? Kapıda da şekil yapmışlar ha. Abi bu nerenin, hangi adı acaba? Bu adada yaşamak isterdim. Çok da fifi değil mi? Bana ne yaşamak istersen. Kuşumuz hiç oralara gitmedi. Olduğu yerde burada sen debelen. Nasıl göndereceğiz oraya ya? Şöyle gider mi? Ya da duvardan mı sektireyim? Ama duvardan da sekmez ki ya. Lan şöyle hafif bir sekmeyle gitsin. Hadi lan. Al lan şu yumurtaları al lan. Abi bir tane daha yumurta kaldı. Bir hakkımız kaldı. Ben nasıl alacağım onu? Nasıl alacağım seni? Aha aldım. Vallahi aldım. Oo, son hakkımı aldığım için ağır çekim gösterdi orayı. Gördünüz mü? Ağır çekimden çok yakışıklı çıktı kuşum. Sen nasıl bir kuşsun? Şişko. Şişko kuş. Kuş dediğin zayıf olur. Şişko kuş. Şimdi en son kaldığım bölüme gidelim. Bir de bu bölümü oynayalım. on. En son onda, kay onda kalmışım. Git. Git oraya kuş. Her bölüm başında bir şey mi alacağız ya? Oğlum. Çarkıfeleğe döndürüyor ama verdiği şeyi, çıkan şeyi göremiyorum. Aha. Şimdi ileride bir tane de kuş geliyor. Böyle bölümü geçiyorsunuz, bir tane daha kuş arkadaş ediniyorsunuz. Bunun üç hakkı var. Bu gittiği yeri patlatıyor. Bütün şekerleri toplamam lazımmış. Gittiği yeri patlatıyor. Bu üç hakkını kullandıktan sonra yapamazsam diğer kuşumuz geliyor. Bunu böyle mi yapayım? Şöyle dışarı çıkıp sekemez mi? Sekemiyormuş. Neyse bu girdiği yeri patlatıyor ya. Patlatır orayı da.
Hadi lan gitsene. Gördünüz mü? Oraya patlattı çıktı gidiyor hayvan. Hayvan herif. Şu tarafta daha çok var gibi. Şöyle ikisini bir alır mıyım? Aynen tam şöyle ikisini alırım. Piu. Abi şuradaki şekeri nasıl alamadım lan? Yuvarlandı şeker abi. Değdiysem yuvarlandıysa almam da lazım yani. Neyse şöyle şu ikisini alalım da. Şu ikisini dedim, arkadakini aldım. O kaldı. Şimdi bunun hakkı bitti. Bizim beceriksiz kırmızı gelecek. Onu nasıl alacağız acaba? Duvardan sekleyeceğim galiba. Değil mi? Başka türlü gitmez. Abi bunu da nasıl yapacağım ya? Ben hesaplayamam ki. Hadi be. Heh, aldım. Bölümü de geçtik. Ama böyle zor bu bölümler ya. Aha şekerlerimiz mavi olmuş. Ve kımıldıyorlar. Kımıldayan şeker. Hadi. Karşıdan karşıya geçsenize. Daha geçmiyorlar. Aa şöyle duvara vursam, sekerek gitsem hepsini alabilir miyim acaba? Deneyeyim. Alamadım ya. Vurdum gibi geri döndüm ya. Böyle gitsem ne kadar güzel olur değil mi? Sadece köşedekiler kalırdı. Ama bu da durmadan hala çarpıyor bir yerlere. sekiz combo yapmışım. sekiz combo. Combo ne işe yarıyor? İlk defa combo yaptım. Şimdi abi şunu şöyle rastgele vuruyorum nereye giderse. Ee, şimdi nasıl alacağım lan ben buraya? Duvarı kıramaz ki bu hayvan. Kuş değiştiremiyor muyuz ya? <laughs> Kendini duvardan duvarlara vurdu ayı. Siyah kuşun da hakkı yoktu herhalde. Siyah. Aa bir kuş hakkım varmış. Şöyle şunu bir alalım. Ah be, duvar olsaydı olmasaydı direkt. Hadi lan. Abi hep yanından geçiyor, alamıyor ya. Neyse ortalığı boşalttık aldık. Galiba iki yıldızla falan geçeceğiz. yedide yedi şeker yaptık. Bir bölüm daha mı var? üç bölüm müydü? Zor buralar ya. Şimdi seni nereye yollayayım? Kuş nereye gitmek istiyorsun? Söyle. Söyle. Beni bu bombaya at diyor. Hayır. Arkandaki şeye atacağım seni. Oradan bombaya sektireceğim. Daha hızlı çarp. Şöyle iyi midir? Attım. Ne yaptı lan? Oğlum ne, ne kadar saçma bir şey yaptım ben ya. Çok saçma bir şeyler yaptı orada. Neyse şu aradan salayım ben bunu. Gir oğlum oradan. Hadi hadi bakayım. Aa girdi. Soktum bir yerlere. Çıkma oğlum oradan. Oğlum oradan çıkma. Çıkma lan oradan. Oğlum şu diğer üstte kalsaydın ya, oradan alttakini kırardık ya. Şimdi ben seni nereye yollayacağım ya? Evet güzel yolladım. Bir kere daha şuraya çarp lan. Hadi lan gel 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 gel. Aha aldım. Bitti herhalde değil mi? Bitti. üç yıldız ver. Helal sana.
Helal. Bu kuş çok yakışıklı değil mi? Her, ben her zaman alttaki üç tane seçiyorum. Alttaki üç tane seçtim. Top geldi. Oo, şey topu. Sahil topu. Deniz topu. Denizde böyle voleybol oynuyorlar onlarla. Neyse arkadaşlar. Bu oyunda böyle. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olsanız sevinirim. Bay bay. Arkadaşlar kanala çok emek harcıyorum. Benim emeğimin karşılığını vermek için kanala abone olabilirsiniz. Bu mu düştü ya? Bir sağa bir sola düşüyor. Ne bileyim ben en son ortancı. Lan lan lan. Çok çok adamın o adam benden kaçarken kendini vurdu. Kendini dağlara taşlara vurdu. Bak şimdi deminden beri sağa solda geliyor. Şimdi gelir ortadan. Ortadan gelir. Demin ortadan gelmişti.